Kapı.
Ay yaşa. Ay yaşa.
Selamünaleyküm.
Ay yaşa.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hala ne yiyeceksin halam?
Aleykümselam. Sağ dolma yapacağım.
Oo, ne dolması?
Lahana.
Kala, kara lahana.
Kara, karışık işte.
Karışık yarpak sarması.
O da, o da dolma, o da dolma.
Hay maşallah. Bak hele kralım. Yine aynı şekil düzen devam. Çayımız hazır. He?
Ya.
Çayı siz mi demlediniz orada, kendi mi?
Eh.
Hala.
Süleyman diye geliyor, kapıyı açayım diye.
Ha, adam adam. Adam baksana çayını demliyor kendi.
Evet.
Ha, maşallah.
Oruçlu musun?
Yok, oruçluyum ha. Ben oruçluyum, Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Çay demlemeyi bile mi özledik be kral.
O ne ya?
Vallahi çay demlemeyi bile özledik. Oo Boncuk Hanım, günaydın. Hayırlı sabahlar.
Günaydın. Hayırlı sabahlar. Nerede söndürdün yine?
He, hayırdır? Sen orada, o orada, onlar orada. Ne iş yapıyorsunuz? Bu ne?
Lahana dolması yapacağız da şeylerini kıyıyorum, temizledim öteki.
Evet. Hay maşallah, hay maşallah. Vallahi çalışıyorsunuz. Arı gibisiniz hepiniz. Ah. Burada halam burada. Ahmet Bey burada. Ahmet Bey az kaldı. Bir haftaya toparlarsın kendini.
Eh.
Bir haftaya buradaki krallığını ilan edersin ama bir hafta.
İşten mi geliyor?
Aha. Bir hafta zorlanırsın.
Allah huzur sağlığı versin.
Amin. Bir hafta sonra krallığın hazır.
Kral hazır ha?
Bir hafta öyle devam. Yoksa.
Hadi içeri gidelim.
Hadi geç. Geç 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 geç. Çay demlensin. Halama baksana. Geri gelmez karıya iş koymuşlar.
Bir şey olmaz, dolma.
He, şunlardan dolma yapacaklar.
O, o da benim dolmamı seviyor.
Oh, kim?
Anne.
Annem mi?
Ah.
Sen güzel yapıyorsun dolmayı demek.
Demek ki ben başkasınınki daha kendi de güzel yapıyor da.
He.
Başkasınınki daha lezzetli.
Öyle oluyor.
Allah.
Her zaman öyle olur.
Niye acaba?
Niye acaba?
<laughs>
Mesela dışarı, evde yediğinle dışarıda yediğin aynı aslında.
Aynı şey.
Aynı şey.
<laughs> Vallahi ya.
Ama öyle maalesef öyle. Halam. Rahat uyudun mu sen?
Vallahi Şafak yüzünden uyuyamadım.
Niye? Ne olmuş Şafak'a?
Şu o ne kilitlenmişti eli ayağı. Karısı telefon açtı, hastanedeymiş.
Hangi hastane?
Vallahi Maltepe mi dedi?
Kartal mı dedi?
Kartal Kartal.
Eyvah.
Orada ondan sonra da yürüyemedim. Bir daha da gelmedi telefon.
Hmm.
Niye kilitlendiydi?
Belli mi gitmemiş?
Dilini ısırmış, zor ağzını açmış. Doktora otur koşturmuş.
Allah Allah.
Kasılmış. Bizimkiden mi acaba?
O da olabilir. Olabilir.
Çocuk gitti, evlenme oğlum dedim, evlenme.
Heh. Ama evlendi. Yapacak bir şey.
Ya kız yapıştı ya, saf çocuk ya. Kız yapıştı, aldandı. Bir tane çorba pişirmeyi bilmiyor diyor ama.
Eyvah. Kral rahat. Rahat uyudun mu rahat?
Vallahi.
Yatağını özlemiş misin?
He?
Yatağını özlemiş misin yatağını?
Özledim onu.
Rahat uyudun mu?
Vallahi işte.
Rahat uyudun mu rahat?
He?
Rahat uyudun mu?
Rahat.
Uyudun, rahat uyudun. Tamam.
Aldım uyku.
Tamam hadi inşallah. Hadi bakalım. Karıcığım da burada maşallah. Sen ne yaptın hanımefendi?
Ne yapayım? Bir şey yapmadım.
He?
Bir şey yapmadım, ne yapayım?
Görümcenin dolmasını seviyormuş herhalde, sarmasını. Yapar mı biliyor musun?
Hı.
Güzel yapar mı?
Yapar.
Oh. Keyifli. Bunda ne yapacaksın? Şey mi? Yumurtalı mı?
Şey, barbunyalı yaparım. Şimdi değil, sonra.
Barbunya nasıl oluyor ya?
Barbunya fasulyesiyle beraber mısır unu, mısır keşkeği.
Ha, keşkek tarzında. Anladım. O şekilde yapılabilir.
on lira daha zam koymuşlar.
Neye?
Kuranguyla sıcalar.
Neye?
Ben diyorum yirmi liradan aldım, bu on otuz liraya çıkarmışlar.
Neye? Neye?
Aha bu lahana, lahana, kıydığım ne?
Ne bileyim ben, öyle bir konuşuyorsun ki. on liraya. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ortalık çok.
Sen ne yaptın kral? Kardeşine bir bakalım bakalım ne yaptı şu. Dolmayı ne zaman saracaksınız acaba? Ne zaman saracaksınız bu dolmayı? Halacığım.
Daha ne bileyim biraz sonra.
Oh. O ne otu? Semizotu mu?
Aa, şey maydanoz, dereotu.
Yok. Ha, dereotu.
Evet.
Dereotu da yakışıyor dolmaya ama. Ay yakışıyor. Bak aşçı gibi ha. Görüyor musun halamı? Nasıl da güzel yapıyor maşallah maşallah.
Ah, annem benden daha usta canım.
Ah. O da usta, o da sen de ustasın canım.
Ay bırak daha bu yaştan sonra da ola kaçtı.
Tabii canım, kaç sene olmuş.
Hiç.
Anamda çene var.
Ama öyle de olmasa var ya.
Hı.
Bazı çeneci insanlar da işi yarıyor, boş ver.
Yaraya mı?
Vallahi çeneci olmasa var ya insanlar dürtsen gitmiyor, sürsen gitmiyor. Çenecileri seviyorum ben.
Sever misin?
Vallahi seviyorum.
Allah Allah. Niye?
Çünkü insanlar öyle vurdum duymaz ki. Boş veriyor dünyaya. Çoluğun çocuğun insan yerine koymuyor. Çene çaldı mı iyi oluyor.
Çene aldı mı adı geçiyor.
Ah!
Adı sana geçiyor.
Vallahi iyi bir şey çene yap.
Vallahi.
Çene yapmayınca mümkün değil.
Görmedin.
İnsanları yola getiremez.
Dün hemen kralı görür görmez nasıl surat yaptı?
<laughs> Hayır.
Ya.
O kadar olacak canım. Boş ver. O yaş verdiği şeyler.
Olmaz öyle. Karı koca arasında olmaması lazım.
Ah yavrum ah, sen eski çamlar bardak oldu su içiyor millet.
Çamdan bardak mı olur?
Evet. Ha, pirici ver de kapat.
Aha geldi. Aha geldi. Görümce. Bu gelin mi oluyor?
Gelin görümce oynar.
Görümce oynar. Bu gelin oluyor değil mi?
O gelin oluyor.
Senin gelin.
Ha.
Canım hocam.
Ah gelin ah.
Pirinç. Ondan sonra ha, bir de şey süzgeç ver bunu çıkar.
Kırıvıran yapalım mı? He? Kırıvıran yapalım mı?
Ver olan da olur. Sen nasıl istersen.
Biraz kırıp katalım, biraz onu.
Ha, olur. Pirinç olur.
Sabahleyin başladınız yemeğe. Maşallah diyeceğim ben size.
Vallahi. Ama amarat kalıyız değil mi?
Hamarat karısınız. Evet, vallahi maşallahınız var.
Allah'a. Boşu boşuna yani hayat. Yaşamış.
Niye hala?
E şimdikiler yaşıyor hayatını, biz yaşamadık.
Ha siz eziyet çektiniz canım, o başka bir şey. O başka bir şey.
Çile çektik, çile. Buna da şükür. Canımız sağ.
Aynen öyle, canınız sağ.
Azıcık da bulgur katalım, yumuşak olur.
Ha.
Tamam.
Dur.
Bulgur katma, boş ver.
Niye?
Katma bul.
İstemiyorum ya.
Sevmiyor, bırak.
Tamam. Kaç pürçe.
Onu haşlıyorsunuz abi ilk önce hala.
Önce nasıl sarılacak?
Ha doğru söylüyorum.
Yumuşaması lazım.
Vay be. İşi de biliyorsunuz vallahi siz.
Ya.
Gelin görümce bir araya gelince
Dünyayı deviriyoruz biz.
kendi kendilerine konuşurmuş. Koca bir taraftan dırdır, karı bir taraftan dırdır. Ya Boncuk Hanım. Bir de Bir haftalık devir bitti.
Bunları niye çıkar?
Ha şey buraya tepsi var mı başka için bunu çıkartacağım ha. Altını.
O tepsiye koyalım işte ha ya.
Ha tamam.
Saracağınıza onlar şimdi.
Ha deli de o. O süzgeç ne yapıyor?
Ne?
Ha lazım mı? Ha tamam.
Halaşıma bak hele bir halaşıma. Nasıl da güzel yapıyor. Hah. Aha üç. Üçü bir arada. İki şey kahve, bir şeker. Geldi. Geldi. Ay, ay yaşa be.
Ay yaşa.
Ah kralım ne oldu sana be? Çok övdün bir anda, ne oldu be?
Olacak.
İncecik kalmışsın gurbet ellerde. Çayımın şekeri, tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?
Tamam.
Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor.
Ay yaşa.
Neredesin sen? Ay yaşa be.
Ya.
Diye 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 yaşatıyoruz vallahi.
Niye yaşatıyorsunuz ya? <laughs> Ay yaşa be.
Baksana. Balkonlardan çıkmıyor yine civara civara civara.
Yok be. Daha yeni kalktı ha.
İçmiyor mu? Harbiden mi?
Şimdi çorba içti ha.
Hay maşallah.
Yani bir tane sigara içsin artık, bir tane içebilir. Bir de akşam üzeri içer, oldu içer.
İşte. Ha. Oh. Bura onun için keyifli ya.
Evet.
Balkondan çıkıyor, bakıyor sağa sola.
Ay diyor ki ah, balkonumu aradım vallahi diyor.
Vallahi ama. Balkonu özlemiş misin baba?
He?
Balkonu özlemiş mi?
Çok özledim.
Harbiden mi?
Bizim orada o balkon yok ya altta.
Çok özledim.
Niye balkon yapmadılar ki diyor.
Ne bileyim yani, hiç sorma ya ama baştan düşüneceğim işte bir şey.
Değil mi? Arkaya bile en kötü balkon yapılabilirdi.
<coughs> Balkonsuz ev mi olur ya?
Ya. Olmaz. Balkonsuz ev
Göbeksiz adama
köpeksiz adama benzer. Doğru.
öyle diyorlar ha.
Vallahi doğru.
Aa, o gözden bardağından aşağıdan çay kaşığını al.
Gel içelim çayımızı. Var mı daha şeker?
Bak. Çayımızı içelim diyor. Lan tatlılığa bak hele şundaki. Çayımızı içelim kız kardeş diyor. Bak bak bak. Halamın da beceriye bak. Nasıl da döndürüyor ha. Ah. Kız kardeş çayımızı içelim bari diyor kız kardeş.
Dur ben geçeyim. Aa burada bardağı. Bardağım burada.
Ha, ha.
Oradan da çay bardak kaşığını al.
Tamam.
Ayakkabını da. Kaşık.
Teşekkürler.
Ayakkabılıkta kaşıkla gezsin baba ya. Kaşıklıkta diyeceksin ayakkabılık. Aha ya <laughs> aşağıda çık kaşık aya.
Ayakkabılıkta da. Aa.
Ayakkabılıkta kaşıkla gezer. Bu da alem bu adam. Çayınızı için siz hadi bakalım.
Ay ona şükür ya. Ay ya.
Şükür şükür canım.
Vallahi tuvaletine gidiyor aşağı vallahi. Bilmiyorum.
Aynen öyle.
Çevirebiliyor yani. Allah'ım. Bundan aşağı etmesin.
Amin amin.
Neler var.
Tabii. Ben şu üstümü üstümü değiştireyim geleyim size. Dahil olayım.
Değiştir.
Hadi.
Sonra durma sararken seyredin.
Aynen. Hadi bakalım.
Hadi.